Beylikdüzü Belediye Başkanı, yok Şişli Belediye Başkanı bilmem kim. Ama suç nerede? Üstüne üstlük terör bağlantılı o soruşturmada çok ciddi bir offside'dasınız. Siz PKK ile bağlantılı göstermeye çalışıyorsunuz bir takım adamları. O yüzden hapse tıkıyorsun, yerine kayyım atıyorsun. Mesela Şişli Belediye Başkanı örneğinde olduğu gibi, Resul Şahan örneğinde olduğu gibi. Ama sen bizzat gidip terör örgütünün lideriyle al takke ver külah pazarlık içine giriyorsun. Al takke ver külah pazarlık. Şunu yaparsanız ben de bunu yaparım. Siz şunu yapın, biz de şunu görmezden gelelim filan. Kan dökmüş insanlardan bahsediyoruz. Sen Resul Şahan'ın PKK ile bağlantısını kanıtlayamıyorsun. O öyle demiş ki, öteki de gördüğünü ima etmiş ki, beriki de iddia etmiş ki filan gibi böyle dedikodu üzerinden bir dosya şey yapmaya, teşkil etmeye çalışıyorsun. Ama sen bizzat İmralı ile pazarlık ediyorsun. Böyle bir ahlaksızlık olur mu? İmralı ile pazarlık eden diyor ki sen diyor Demlilerle konuştun da o kent uzlaşısı yaptın bilmem ne. Ya dünyanın en pespaye iddianamesinden bahsediyoruz. Yani iddianame değil de iddialar paketinden bahsediyoruz burada. En pespaye, en böyle dökülen paketten bahsediyoruz. Bunları yapmaya da hakkımız yok. Bunları yaptığınız zaman da işte kamu vicdanında böyle mahkum olursunuz. Şimdi Özgür Özel'deki radikal değişimden bahsetmiştik. Ona dönmek istiyorum tekrar. Faşizm dedi, monarşi dedi. Çok doğru tespitler yapıldı. Çünkü bakın somut durumun somut tahlilini sağlıklı yapmazsanız ona karşı ya da karşınızdaki düşmana karşı da, ki sadece size değil demokrasiye düşman, o düşünceye karşı da doğru mücadele edemezsiniz. Doğru bir mücadele stratejisi belirleyemezsiniz. Dün Özgür Özel'den bugüne kadar görmediğimiz bir tavır daha gördük. Neydi o? Hatırlayın. Nerede bir miting olsa, meydanda konuşsa, iktidarı eleştirse, iktidarın başıyla ilgili bir iki laf etse, kitleden yuh sesleri yükselirdi ve derdi ki hayır hayır yuhalamak olmaz, yuhalamayın. Devletin başıdır. Saygılı olmamız lazım. Yuh ayıptır filan. Dün ilk kez Özgür Özel'i ben kürsüde konuşurken Tayyip Erdoğan'ın adını andığında kitleden yüksek sesle yuh sesleri geldiğinde adeta teşvik eder bir tavır gördüm. Bak Tayyip Bey dinle, kitle seninle ilgili ne düşünüyor dedi. Bir de gençlerin öyle bir sloganı var ya, zıpla zıpla zıplamayan Tayyip'tir falan diyor. O slogana da adeta katılan ve destek veren bir ifadesini duydum. Bu çok radikal bir değişimdi Özgür Özel'de. Bir dinleyelim o anların bandı varsa.
Zıplayın gençler, Allah göstermesin.
Şimdi bakın, bu çok önemli bir şey. Zıplayın gençler, Allah göstermesin diyor. Yani zıplamayan Tayyip'tir lafına destek verdiğini ifade eder bir şekilde. Bugüne kadar hiç görmedik biz Özgür Özel'den bunu. Ama artık Özgür Özel öylesine bir dolu ve öfke yüklü bir ifadeyle konuşuyor ki kürsüde ve mikrofonu eline aldığında bu noktaya bile geldi. Çünkü Özgür Özel, hatırlayın, 31 Mart'tan sonra olağanüstü eleştiriler alma pahasına devletin başıdır, saygılı olmamız lazım. Gider görüşürüm, gider her şeyde, yani ne zaman bir vesile olursa görüşmekten imtina etmem dedi. Saygı göstermemiz lazım dedi. Bayramda aradı, bilmem ne yaptı. Yavuz Donat'a verdiği mülakatta o saygıyı ballandıra ballandıra anlattı. Ama oradan artık bugün gelinen noktada Özgür Özel dahi, bakın dahi diyorum, Özgür Özel dahi zıplayın gençler, Allah göstermesin diyor Tayyip olmayı. Bu çok önemli bir değişimdir. Yani ana muhalefetin artık nasıl bir çizgiye geldiğini ve bundan sonraki politikasının muhtevasını sergilemesi açısından önemli bir şeydir. Bir yandan da Özgür Özel dün akşam daha önce ilan ettiği üzere bir boykot çağrısında da bulundu. Yani mitingleri, bu protestoları, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu yürüyüşünü, tabii bütün muhalefet güçlerinin, halkın bu yürüyüşünü görmezden gelen bazı kanallara ve onların patronlarına bir uyarıda bulundu. Dedi ki eğer siz bu tavrınızı devam ettirirseniz, buna işte haber kanalı olarak yayın yapan önemli işte holdinglerin televizyon kuruluşlarını falan dahil etti. Sadece bir tanesini, daha doğrusu bir iki tanesini ismen andı ama arada ima ettiği başka kurumlar da var. Yani biraz üstü kapalı ima etti. Ben söyleyeyim, NTV ve Habertürk de var. Onlara da dedi ki bakın eğer görmezden gelmeye devam ederseniz, ben dedi izletiyorum. Her akşam biz burada kürsüye çıktığımızda ya da bu mitingi topladığımızda hemen yayından çıkıyorsunuz dedi. Çünkü bir yerlerden talimat alıyorsunuz. Aman göstermeyin gibilerden. Buna devam ederseniz sizin başka alanlardaki ticari faaliyetlerinizi de boykot ederiz. Sizi midenizden, cüzdanınızdan vururuz dedi. Ve bugüne kadar hiç yapmadığı bir şeyi yaptı. İsmen tek tek bir takım firma isimlerini sıraladı. Aklıma gelebilenler. Mesela Demirören grubunun elindeki o işte Milangaz, İpragaz filan şeylerini, ürünlerini hatırlattı. Espresso Lab diye bir kahve restoranları zinciri var. Onu zikretti. O da işte iktidar yanlısı bir takım sermayedarların filan elinde diye. Kilim Mobilya diye bir şirketi.
Birincisi, Yarın sabah herkes kahvesini içiyor ama Espresso Lab'ın önünden bile geçmiyor.
Evet.
İkincisi, biliyorsunuz kitap almak icap ettiğinde insanın ayağı bazen güzel de var yapıları, dükkanları, cam, koca koca camları D&R'a gidiyor. Aman ha, D&R'a uğramıyorsunuz.
Evet. Bir takım firmaları böyle ismen sıraladı. D&R da biliyorsunuz bu Çalık Turkuaz grubunun filan eline geçmişti.
Özellikle ben bu boykot listelerinde şunu söyleyeyim.
Yani daha önce başka bir gruptaydı. Doğan grubundaydı hatırlıyorsunuz.
Olur olmaz bir sürü liste dolaşıyor.
Onlara gitmeyin dedi.
Hepsini bir kenara bırakın.
İşte Türk Petrol'den petrol almayın dedi.
Biz bizi görmeyeni gömecek, öbürleri de görecek.
İşte ETS'yi özellikle zikretti. Turizm Bakanı'nın turizm seyahat şirketi var.
Günü geldi. Halen daha kafamızı bozan var.
ETS Tur diye. Hatta o Kartalkaya yangınında da önemli yoğunlukta rezervasyonlar yaptığı bilinen ama Turizm Bakanı'nın asla kendisini o katliamdan sorumlu hissetmediği olayı da filan hatırlattı.
Ona da bakacağız. Ama bazı bu uyanık yandaş şirketler günahsız rakiplerini yalancı listelerle dolaştırıyorlar. Onun için siz bizim ağzımızdan çıkana bakın, çünkü ben bunu yarından itibaren sizin de bakacağınız boykotlab.com diye bir siteden bakacağım, siz de oraya bakın.
ETS Tur'dan da bayram geliyor, rezervasyon yapmayın dedi. Ne onların üzerinden uçak bileti alın, ne otobüs bileti alın, ne otel rezervasyonu yaptırın. Tek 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 bir takım firmaları, İhlas grubunun işte ürünlerini şey yapın dedi. Bu TGRT televizyonu, Türkiye Radyosu filan onları kastetti.
Ben demiyorum şuna şuna boykot yapın.
Yani yoğun bir şekilde ticari boykota da çağırdı kitleyi.
Ben diyorum ki Saraçhane'yi göreni siz de görün, görmeyeni yerin dibine gömün.
Ve oradan da çok olumlu bir tepki aldı. Tabii bu ne derece etkili olur, ne derece etkili olmaz bilinmez. Ama bu tabii bir yere daha işaret ediyor. Medya patronları bir yandan insanlara, yani her kesimden, her görüşten, her partinin tabanından insanlara mal satacaklar, zengin olacaklar.
Diye bir şey biliyor musunuz? Artık yok. DNR yok, İdefix yok.
O zenginlikleriyle, o sermayeleriyle medya gruplarını finanse edecekler ama o medya grupları insanlara ihanet edecek. Haberi gizleyecek, olan biteni gizleyecek ve yanlış propagandayla insanları yanlış ve yalanla yönlendirecek. Yok öyle ya ama. Onun bir bedeli olması lazım. Bence burada bu boykot çağrısıyla doğru bir tavır alınıyor. Doğru tavırlardan bahsederken.
AVM var biliyor musunuz?
Şimdi bakın. Dün Özgür Özel lafının bir yerinde şöyle bir laf soktu sendika hareketine. Laf sokmak deriz ya, tam böyle bir laf sokmaktır. Hatta ben dinlerken ya oh ağzına sağlık filan dedim. Dün dikkat çekici bir şekilde sendikaları da zikretti ve dedi ki orada Genel İş Sendikası'nın pankartı vardı meydanda ve o konuşurken pankart galiba kameraların önündeymiş, yani kameraların görüş açısını engelliyormuş. Dedi ki kürsüden, ey Genel İş dedi, oradan dedi pankartı biraz yana çekin de kameralar gösterebilsin. Sizden dedi, evet buraya gelmişsiniz sağ olun ama gerektiğinde bir genel greve de gitmenizi ve bu toplumsal direnişe de öyle destek vermenizi istiyorum dedi. DİSK'e de seslendi, Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu'na ve Arzu Çerkezoğlu, DİSK'in genel başkanı, her gece burada sağ olsun dedi. Ama o da dolaylı olarak, yani DİSK'ten de sendikal hareket olarak böyle bir tavır bekliyoruz. Belki olası bir genel grev ve katkı bekliyoruz demeye de getirdi. Bunlar da önemlidir. Çünkü bakın öğrenci hareketi bu işte Saraçhane benzerinde olduğu gibi toplumun bütün kesimlerinden insanların her gün sokaklara gelip o güçlü mitinglerle destek vermesi yetmez. Emeğin üretimden kaynaklanan gücünü de kullanarak üretimi durdurması ülkede pek çok şeyi değiştirebilir. Bakın pek çok ülkede bu tür kitlesel hareketlere en önemli destek sendikalardan gelir. Hatırlayın birkaç hafta evvel Yunanistan'da genel grev ne yaptı? Hayatı felce uğrattı. Bunu göstermek lazım yönetimlere. Yönetimlerin geri adım atabilmesi için, yönetimlerin kendine gelmesi için, ayılması için, o zafer sarhoşluğundan ya da iktidar sarhoşluğundan ayılması için daha şiddetli tutup silkelemek lazım yakalarından. Bunu da en iyi emek hareketi yapabilir. Emek hareketi demişken dün bir de sevindirici bir haber aldık. Mehmet Türkmen, hatırlar mısınız? Bir Teksen'in genel başkanı, sendikacı, Gaziantep'teki emek hareketinin çok önemli liderlerinden, haftalardır tutukluydu. Onu da dün serbest bıraktılar. Tabii ki o serbest bırakılmanın arkasında da ciddi bir direnişin ve protestonun yattığını da vurgulamak, hatırlamak lazım, hatırlatmak lazım. Emek hareketinin önemi hiçbir zaman yadsınmamalı. Sendikalar umarım bunu değerlendiriyorlardır. Şimdi kayyımlardan bahsetmiştik. Yani kayyım atamalarından bahsetmiştik. Dün Şişli Belediyesi'ne kayyım atandı. Hemen apar topar. Yani pazar günü Resul Şahan, Şişli'nin belediye başkanı tutuklandı. Dün Şişli Belediyesi'ne çok sayıda polis eşliğinde, 100'e yakın polis eşliğinde geldi. Şişli Kaymakamı belediye başkanının makamına oturdu ve oturur oturmaz da Şişli Belediyesi'nde makamda hemen arkasına Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın fotoğrafını astı. Şimdi bakın, böyle makamlarda Cumhurbaşkanı